Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize takipçi.com sitesi sayesinde Instagram'da ücretsiz ve şifresiz bir şekilde kendinize yani yaklaşık 5000 takipçi, yani bir dakikada 5000 takipçi nasıl gönderebilirsiniz ve nasıl beğeninizi arttırabilirsiniz bunu göstereceğim. Dostlar gerçekten mükemmel bir site. Sizlere direkt sitenin linkini açıklama kısmına verdim. Bu videonun başına tıklıyorsunuz, açıklama kısmına açılacaktır. Açıklama kısmında da söylediğim gibi sizlere sitenin linkini verdim. Tıklıyorsunuz ve sizlere direkt site açacaktır arkadaşlar. Bizleri böyle bir site karşılıyor. Gerçekten dostlar bu sitede istediğiniz kadar kendinize ücretsiz ve şifresiz bir şekilde takipçi gönderebiliyorsunuz. Şimdi dostlar bu siteye bir tane fake hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor. Gidip hemen kendinize Instagram'dan bir tane fake hesap açıyorsunuz ve bir tane profil resmi koyuyorsunuz. Kesinlikle profil resmi olması gerekiyor arkadaşlar. Neden derseniz de profil resmi eğer olursa daha fazla takipçi gönderebileceksiniz kendinize. Şimdi bakın yukarıda mavi giriş işareti var. Mavi girişe tıklıyorsunuz. Direkt burada giriş ekranı açılacaktır arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi direkt açıldı. Burada da önemli uyarı var, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen buraya açtığımız fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini yazıp geliyoruz. Şimdi dostlar kullanıcı adını ve şifresini yazdıktan sonra giriş yapa tıklıyoruz ve giriş yapmasını bekliyoruz. Böyle bir hata verirse arkadaşlar tekrardan giriş yapa tıklıyorsunuz. Direkt giriş yapacaktır ve gördüğünüz gibi direkt giriş yaptı. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Bakın burada kendinize 75 takipçi 70, pardon 75 beğeni gönderebiliyorsunuz. 350 takipçi gönderebiliyorsunuz. Böyle yorumdan, izlenmeden, kaydetmeden her şeyden gidiyor arkadaşlar. Yani istediğinizi gönderebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben sizlere nasıl kendinize takipçi gönderebilirsiniz bunu göstereceğim. Bakın burada 350 yazıyor. 350'ye tıklıyorsunuz. Buraya arkadaşlar takipçi göndereceğimiz kullanıcı adı yazmanız için bir yer çıktı. Hemen buraya arkadaşlar kendi kullanıcı adınızı yazıyoruz. Mesela ben de hemen yazıyorum. Alt lazy alt yazdım. Siz de kendi kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Sonra kullanıcıyı bula tıklıyorsunuz ve bulmasını bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt hesabımızı buldu. Hesabımızı bulduktan sonra buraya aşağı geliyoruz. Burada 15 var. Bu 15'i siliyorsunuz. Buraya 350 yazıyorsunuz arkadaşlar. 350 yazdıktan sonra bu arada arkadaşlar bu 350 takipçi her saat başı yenileniyor. Diyelim ki şu an saat 12 arkadaşlar. Saat 1'de tekrardan gelip kendinize takipçinizi gönderebilirsiniz. Çünkü her saat başı arkadaşlar bu krediler yenileniyor. Şimdi 350 yazdıktan sonra göndereyim başlata tıklıyorsunuz. Gönderiliyor gördüğünüz gibi. Kalan süre 120. 120 saniye içerisinde arkadaşlar 350 takipçimiz de gönderilecektir. Hemen gönderilsin. Geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 350 takipçimiz de sorunsuz bir şekilde gönderildi. Gönderdikten sonra arkadaşlar kendinize buradan tabi beğeni de gönderebilirsiniz. Yorum da, izlenme de, kaydetme de, hikaye görüntülenme de. Hepsini çok rahat bir şekilde, ücretsiz bir şekilde gönderebilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Instagram hesabımızı açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçiler sorunsuz bir şekilde gelmiş. Yani gerçekten mükemmel bir site. Herkese tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınıza falan da paylaşabilirsiniz. Her neyse dostlar benim diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.